Hi.
Neden normal bir akşam gece rutini değil? Çünkü Foreo'm yok. My everything, my blood and tears, got no fears, I'm singing on. Her yerim ağrıyor, ağrıdan geberiyor. Zaten 100 gram vermiş. Yok. Spor bu bünyeye yaramıyor dedim ve simidimi yedim. Bunun adı neydi? Kapı. Evde sütyen giymiyorsundur. Yok. Eyeliner'ın 15 farklı markası. Bunları alıp alıp denerdim. Hevesliydim. Artık hiç öyle bir hevesim yok. Neden? Çünkü artık param yok. Obezite merkezine giderken şeker yiyorum. Ağlama çocuğum. 5-6 kişi bence siz zenginsiniz demiş. Biz mi? <laughs> Diyet konusunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Bana dokunmayın. Her ne kadar Türk dizisi izlemesem de K-drama izliyorum. Bu nasıl bir çelişki bilmiyorum. Öf, sıkıldım sen. Yavaş yavaş kafayı sıyırıyorum galiba. Sizi inanılmaz derecede çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız.
Bye.